Şubat ayında gerçekleşecek olan süper ay için çıplak gözle gökyüzüne bakanlar ayın dünyaya her zamankinden daha yakın ve büyük olduğunu gözlemleyebilecek. Peki süper ay tutulması nedir? Ay dünyaya en yakın noktaya ulaştığında yüzde on dört daha büyük, yüzde otuz daha parlak gözüküyor. Ay tutulması dünyanın güneş ile ayın arasına girip ayın üzerine gölgesinin düşmesiyle oluyor. Süper ay tutulması da iki olayın aynı anda meydana gelmesiyle yaşanıyor. Süper ay tutulması sırasında dünyanın arkasına gelen güneş ışınları ayı kızıla boyaması nedeniyle kızıl ay tutulması ya da kanlı ay tutulması da deniliyor. Tüm doğa olayları tutkunları heyecanla beklediği süper ayın bu yılki ilk tarihi için geri sayım devam ediyor. Gökyüzünde sıra dışı görüntüye sahne olan süper ay kartpostallık görüntüler oluşturuyor. Dolunay her yirmi dokuz buçuk günde bir gerçekleşir. Ayın güneş ışınları tarafından tamamen aydınlattığı zamandır. Dünya doğrudan güneş ve ayın arasında hizalandığında ortaya çıkar. Kar ayı olarak da bilinen ilk süper ay dokuz Şubat'ta göklerimizde lütfedecek. Yılın diğer süper ayı ise dokuz Mart, sekiz Nisan ve yedi Mayıs'ta gözlemlenebilecek. Süper ayı nasıl izleyebiliriz? Ay doğduğunda narin bir portakal rengini alır, sararır ve sonra gökyüzüne yükseldikçe parlar. Beyaz bir küre haline gelir. Gökyüzünün yüksek olduğu zamanlarda daha büyük görünür. İnsan beyni ağaçlar, binalar ve dağlar gibi nesneleri çevrili olduklarında daha büyük şeyler algılıyor. İster meteor yağmurları, İster süper ay olsun, şehrin ışıklarından bir noktada temiz bir gökyüzü ve uygun hava koşullarını yakalamak da önemli. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.